Evet arkadaşlar, bu da KÜBA BRİLLANT 125 Pro. 4000 kilometreye geldim. <clears throat> Şöyle bakalım, 10 kilometre eksik. Motor kirli çünkü uzun yoldan geldim az önce. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Çok güzel bir motor gerçekten. Sadece aküsünü değiştirdim. Bir 10 kilometre önce aküsünü değiştirdim. Aküsünde çok güzel bir şey yaptım. Birazdan göstereceğim. Onu değerlendirdim yani. Lastik taktım bunlara. Anlas Winter Grip 2 lastik çok daha iyi oldu. Yani lastiği değiştirmeden bu motorla kullanılmaz. Çok kayar. Uzun yol yapıyorum ben motorla. Genelde çıktığım zaman yani 100 kilometrenin altına düşmüyor uzun yolum. Onun dışında hiçbir sıkıntı çıkarmadı Allah'a şükür. İyi yani, bu motor da iyi. Daha önce paylaştığım Mondial SFC Mini 50 idi. Onunla 750 kilometre yapmıştım. Bununla da en uzun yaptım. O kadar değil tabi. Yazın yapacağım inşallah. Buna da bir 1000 kilometre yapmayı düşünüyorum. Edirne'ye gidip geleceğim. Bu da iyi. Şimdi aküyle ne yaptığımı göstereceğim. Aküsünü değerlendirdim. Çıkardım aküyü de kuzenim şöyle bir şey yapıyor. Değerlendiriyoruz aküleri.
Gel buraya.
Sertaç ne yaptın söyle, anlatsana.
Şuradan iki tane düğme ayrı ayrı bağladık. Biri şarj cihazı için.
Düğme bağladı. Şarj cihazı da yaptık. Üstüne bir tane araç şarj cihazı koyduk.
Şöyle çiftli şarj koyduk.
Oradan şarj ediyoruz. Bir de pikniğe falan gidersek karanlıkta kalmayalım diye şöyle bir ışık yaptık.
Biraz daha
Yak Sertaç. Kapatayım ışığı bir dakika.
etrafı yapalım.
Nasıl aydınlatıyor? 10 numara aydınlatıyor. Böyle akülerinizi böyle değerlendirebilirsiniz. Başka yere bırakmayın akülerinizi. Değiştirirsiniz el motorlarda.
Sonra laptop şarjıyla da şarj cihazı yapabilirsiniz.
Biz aynı. Şarj cihazını laptop şarjıyla yapıyoruz.
Eski bir laptop aküsü şarjıyla.
Bunlara bizim kuzenlerin değiştirdiği aküler. Şurada su motoru yaptı kuzenim kendine.
Evet, 200 metre dereden
<laughs> Dereden tarlasına su çekiyor onunla.
15 eğimle galiba vardır 15 eğim. 15 eğimle 4 saat 200 litrelik depoyu dolduruyoruz onunla.
Gördüm onu, çok güzel çekiyor. Böyle işte arkadaşlar, KÜBA BRİLLANT 125 Pro'dan çıkardığım akü. 650 TL aldım aküyü, çok güzel. Eski aküyü de böyle değerlendirdik. Hem şarj yapıyoruz kendimize şuradan. Bununla da ışık yakıyoruz işte. Evet arkadaşlar, bu da KÜBA BRİLLANT 125 Pro. 4000 kilometreye geldim. <clears throat> Şöyle bakalım, 10 kilometre eksik. Motor kirli çünkü uzun yoldan geldim az önce. Bugüne kadar hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Çok güzel bir motor gerçekten. Sadece aküsünü değiştirdim. Bir 10 kilometre önce aküsünü değiştirdim. Aküsünde çok güzel bir şey yaptım.